Abine sokayım. Hep senin yüzünden geldi bunlar başımıza.
Ananı satayım. <laughs> Ne, ne bakıyorsun?
Komik mi lan bu? He? Şu anda kendini çok mu komik zannediyorsun lan?
Lan!
Sen kime vurdun lan şimdi? Sana vurdum. Ee şimdi sen nane yemedin mi?
<laughs> Yavşak. Ananı! Ananı! <laughs> Niye böyle şeyler benim başıma geliyor oğlum? Neden neden?
A few moments later.
<laughs> Hayır ya, yine mi? Ya. Lan gene mi ya? Mistik burada mısın?
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum.
Allah belasını vermesin ya.
Vay ananı avradını.
Avradını ya. Abi.
Abine sokayım. Hep senin yüzünden geldi bunlar başımıza.
Şimdi bak ben bunu aşağı atsam bana derdiniz ki yine bug yaptı. Şimdi adam beni aşağı attı. Hadi bu adama ne diyeceksin, hadi bakalım.
Tabii efendim.
iki, üç, dört.
Aleyküm selam.
Psikopat ettin lan beni.
I gotta get out.
Lan amına kodumu deli soykası. Git. İkide bir buraya gelme lan.
Bu Allah senin belanı vermesin. Eşşoğlu eşek. Işıktan geliyor. Var ya şu oyunda en fazla sevdiğim reis Soğan Reis. Soğan Reis de öldü gözümün önünde ya.
Aman amına koyayım.
Lan! Lan! Ne oluyor lan?
Sizi yapacağınız işi sikeyim. Allah sizi teker teker belanızı versin.
Aman tanrım git. Ananı sikeyim.
Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam.
Burası Almanya kapısı mı?
Yok, burası sır kapısı.
Ah.
Senin kafanı sikeyim.
Abi şuraya böyle bir video atmışsın. elli sekiz dakika. Bunun bir özetini geçer misin?
Salonu da balkona katak mı lan he? Daha ferah olur.
Ümit. Geç kanka. Ben tutuyorum.
Oha, buralar her taraf tuzakla.
Geç kanka. Ben tutuyorum.
Güzel.
Of.
Oğlum çok adisin ya.
Ne o ne?
Yakalıyorlar böyle vuruyorlar falan. Anam korktum ben aşağı gidiyorum diye. Bu yol hiçbir şey değil. Kısa valla. Ya. Lan.
Yes. Anladı mı Polat? Bilmem ne anladı mı?
Oğlum zıp.
Bakmaz. Anladı mı? Bel oldu. Evet.
Ya arkadaş.
Ben bir şey demiyorum. Senin Allah belanı versin çocuk. Vallahi sen nasıl hayırsız bir çocuksun ya.
Ben de diyorum nerede kaldın? Bak hele geliyor ya. Allahsız nasıl geliyorsun? Dayı, dayım benim ya. Uçuruldunuz. Uçmayı severiz. Uçmayı severiz. Ananı avradını. Bunu kastetmemiştim ya.
Tabii efendim.
Allah seni kahretmesin. Ananın. Ananın. Ha! Yaptım lan, yaptım yaptım yaptım. Kapat kapat kapıyı.
Lan bu ne?
Bu neydi oğlum? Uh. <laughs> Matrix. Çok iyi. Dur, durdurup buna ittireyim. Yolla abi.
Senin kafanı sikeyim.
Allah'ım yarabbim. Deli ettin beni ya. Vay gerizekalı vay. <laughs> Vay aptal vay. Anan anan.